Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El meliketu te'ti khadi'aten. El meliketu kraliçe, e, Sebe kavminin kraliçesi Belkıs, te'ti geliyor, hadiaten boyun eğerekten, itaat ederekten geliyor. Biliyorsunuz Hazreti Süleyman Sebe kavminin kraliçesi olan Belkıs'ı kendi dinine davet etmişti ve bu konuda kendisine itaat etmesine, itaat etmeye davet etmişti. Sebe kraliçesi Belkıs çok zeki olduğundan dolayı hemen bir karar e, vermeyip kendi devlet erkanlarıyla bu meseleyi e, görüştü, onlarla istişare etmişti. Sonrasında alınan e, karar neticesinde e, Hazreti Süleyman'ı denemek amaçlı ona e, etkileyici, cazibeli eşyalar, hediyeler gönderdiler. Eğer ki bu hediyeleri kabul ederse demek ki bu peygamber değil kraldır. Ama eğer ki hediyeleri kabul etmezse o zaman bu peygamberdir. Ona itaat etmek gerekir. O hediyeleri, o cazibedar hediyeleri gönderdiklerinde, e, yani krallara layık o büyük hediyeleri gönderdiklerinde, o hediyeler Hazreti Süleyman'a bir heyet tarafından ulaştığında Hazreti Süleyman öfkelendi. Yani bu hediyeler karşılığında sizleri kendi şirkiniz üzerine bırakacağımı zannediyorsunuz. Allah'ın bana vereceği mal, mülk ve ordu sizin bana vereceğiniz e, bütün her şeyden daha hayırlıdır der. İşte diyor فَلَمَّا رَجَعَتْ, bu olay üzerine فَلَمَّا رَجَعَتْ döndüğünde هَذِهِ الْبَعْثَةُ bu heyet döndüğünde, yani Belkıs'ın Hazreti Süleyman'a göndermiş olduğu o heyet geri döndüğünde ila meliketi Sebe'in, Sebe kraliçesi Belkıs'a, Belkıs'ın yanına geri döndüklerinde ve haket lehel kıssate ve Belkıs'a, o kraliçeye kıssayı, olayı hikaye ettiklerinde, anlattıklarında semiat, kendisi de işitti. Yani o el melike kendisi de işitti ve etaat, e, itaat etti hiye, yani o e, melike, o kraliçe işitip itaat etti ve kavmuha, ve onun kavmi de işitip itaat ettiler.
Onun sade bir kral olmadığını anladılar. Ve akbelet tesiru ileyhi fi cunudiha khadi'aten. Ve akbelet yöneldi. Yani Melike yöneldi. Tesiru ileyhi, Hazreti İleyhi Süleyman'a doğru yürüyerek ona yöneldi. Tabi fi cunudiha, yani ordusuyla birlikte, yani ma'a cunudiha, o fi mana ma'dır. Yani ma'a cunudiha, ordularıyla birlikte Hazreti Süleyman'a doğru yürüyerekten oraya, ona yöneldi. O hadiaten böyle e, itaat ederekten, boyun eğerekten. وَلَمَّا تَحَقَّقَ سُلَيْمَانُ aleyhisselam قُدُومَهُمْ اِلَيْهِ فَرِحَ بِذَٰلِكَ وَحَمِدَ اللّٰهِ. وَلَمَّا vaktaki tahakkaka yani kes, kesin bildi, yani aslını bildi, olayın e, aslı aslarını bildi Hazreti Süleyman aleyhisselam, e, onlar tahakkaka bildi kudumahum ileyhi, onların e, kendisine doğru geldiklerini öğrenince, bunu kesinleştirince feriha bidâlike. Bununla çok sevindi yani Hazreti Süleyman bununla sevindi. Ve hamidallah, ve Allah'a e, hamd etti. Ve erade en yuriyehuma ayeten min ayatillahi. E şimdi Belkıs e, Hazreti Süleyman'ın e, huzuruna gelecek e, ve ona itaat edecek. İşte o geleceği zaman Hazreti Süleyman da ona Allah'ın ayetlerinden, yani Allah'ın mucizelerinden bir mucize ona göstermek istedi. لِيَكُونَ ذَٰلِكَ bu durum olması için edelle, daha çok delalet etmiş olsun, en iyi bir şekilde ispatlamış olsun. E, ala kudretillahi teala, Hazreti Allah Teala'nın kudretini ispatlayıcı e, olması için ve ni'amihi ala Süleyman'e, ve Hazreti Süleyman'a verdiği nimetlerin e, en iyi bir şekilde ispatlamak için Allah'ın mucizelerinden bir mucizeyi ona göstermek istedi. Fe'erade Hazreti Süleyman istedi ki en yuhdire arşeha. Evet. En yuhdire getirme, getirmelerini, hazır etmelerini istedi. Arşeha, onun tahtını, Belkıs'ın tahtını e, getirtmek istedi. Hazır etmek istedi. Ellezî, o tahtı ki vekkelet bihi ricalen, yani akviyâe ümenâe, güvenilir, kuvvetli adamlar, adamları görevli kıldı, onları vekil kıldı. Evet, onları vekil kıldı. O tahtı e, getirtmek istedi Hazreti Süleyman.
Fetalebe min melaihi, yani kendi etrafındaki topluluktan talep etti. En yu'tuhu, onu get onu getirmelerini talep etti. Ne bi arşiha. En yu'tuhu bi arşiha. Yani en yu'tuhu, onu, onu getirin bi arşiha, tahtıyla birlikte getirin. Kable vusuli hâzel mevkibil azimi. Bu e, büyük kafile daha buraya ulaşmadan önce kim onlardan önce onun tahtını getirir falan şey yapıyor, onlara soruyor. O e, vakat tahakkaka ve gerçekleşiyor. Ma erade Süleymanu. Hazreti Süleyman'ın arzusu, isteği gerçekleşiyor. Fi akrabi vaktin. En yakın, en kısa bir vakit içerisinde onun istediği e, isteği gerçekleşiyor. Ve kâne mu'cizeten, ve bir mucize idi. Kâne umma erade Süleymanu. Hazreti Süleyman'ın istediği şey kâne mucizeten, bir mucizeydi. Ve emara bihi Süleyman'a ve emara bihi Süleymanu ve emara emretti bihi e, Süleymanu bihi, yani o e, bi, bi ityanil arş, yani ha, o arşın, o tahtın, Belkıs'ın tahtını getirmesini emretti. Evet. O feguyyira feguyyira ve değiştirildi. Ba'du sıfatihi, bir kısım sıfatları değiştirildi. Yani Belkıs'ın o tahtı e, belli bir kısmı değiştirildi. Niye değiştirildi? Liyahtabira e, e, liyahtabira denemek için, marifeteha, o Belkıs'ın bilgisini sınamak için. E, yani acaba tanıyacak mı? Bir de ve sebataha, bir de ve sebataha inde ru'yetihi ve sebataha, yani aynı mana sebat marifet, yani inde ru'yetihi, o arşını, o tahtını görünce acaba tanıyacak mı, sebat edecek mi, bunu denemek için. Evet. O daha varmadan önce onun tahtını getirttim. E çünkü biliyorsunuz Hazreti Süleyman'ın emrinde hem insanlar var, hem hayvanlar var, hem cinler var yani. O yüzden e, kısa bir süre içerisinde Belkıs'ın tahtı getirmiş oluyor. Ve in iltebese aleyha'l emru kana delilen ala kusuri nazariha fi umurin edakka minhu ve eb'ade menalen.
Şimdi deneyecek, biraz değişiklik yapıyor tahta. Ve in iltebese karmaşık olursa aleyha o e, melike yani o Belkıs'a karmaşık olursa el emru durum ona karşı gelirse demek ki bu kâne delilen bu delil olmuş oluyor ala kusuri nazariha yani Belkıs'ın bakışının e, kusurlu olduğuna delil olur. Fil umuri o şeylerdeki edakka daha ince minhu e, evet e, minhu nereden dermişiz? Ha, o tahttan. Yani o tahttan daha ince işlerde bile artık onun bakışı kusurlu olur. Ve eb'ade menalen elde etmesi en uzak olan şeylerde bile artık kusur onun nazarı e, e, ne olmuş olur? Evet, onun nazarı zayıf, kusurlu olmuş olur. Kasrun azimun min zücacin. Evet, min zücacin. Buraya kadar olsun. İnşallah bir dahaki dersimde de buradan devam ederiz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.